Değil, ne yaparsan yapayım bir gram vermem.
Anne ne yapıyorsun kız? Kilo vereceksin değil mi?
Ha, kilo vereceğim.
Annem diyette arkadaşlar.
He, diyette, mide ağrısı diyeti.
Bak sen, ben bile diyete girmedim, sen bu yaşta diyete giriyorsun bro.
Bendeki kilo kimde olsa o diyet.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün baba, anne, kız günü geçirdik. Şimdi donatçıya geldik. Burada bir donatçı var. Krispy Kreme diye. Çok güzel. Donatlara bakın şöyle. Ben şundan aldım. Çikolatalı. Bir de cappuccino aldım kendime. Babam ödeyecek değil mi baba? Sen mi ödedin? Sen öde.
Evet, bana ne dedi?
Ben ödedim.
Erkek adam dedin öder. Aferin benim.
Baban öder.
Erkek gibi ödettirdim.
Canım baba. Kapat.
Yani babam bana öğretmiş oluyor. Çünkü babanın kartında para yokmuş.
Ya neyse şimdi onu mu açıklayacak Allah Allah.
Baban durmuyor. Ya kapat geri aç ya.
Yo yo boş ver.
Yo ben silerim, bir şey değil, onu o tarafı silerim.
Donatı da böyle çekeyim.
Donat güzeldir oğlum.
Tamam da. Donat güzeldir lala ha.
Gel kurban seni bir öpeyim.
Donat güzeldir.
Buraya gelirseniz tabii bize alırsanız, Londra'ya <laughs> gelirseniz bu donatçıya gelin, gerçekten güzel bir yer.
Evet, donat güzeldir.
Reklam yapmıyorum bu arada.
Donatçının reklamını yapıyorsun işte sen.
Ama bana şey vermiyorlar yani, sponsorluğunu yapmıyorum demek istedim.
Hmm. Ben ne içiyorum ama siz bana kahve almadınız.
Kendin istemedin, midem ağrıyor dedin.
Bu içtiğin ne?
Ben kahve içmiyorum çünkü
O su içiyorsun.
benim midem ağrıyor.
Hı. Meryem devam ediyorum, sen yerken de çekiyorum.
O da senin suçun.
Benim suçum midem ağrıyor, ne yapayım?
Maşallah babayı. <laughs>
Halen sen çekiyorsun Meryem.
Ne yapayım babacığım? Şu baba. Günaydın herkese. Ben okula gidiyorum bugün pazartesi günü. Ve kahvaltımı yaptım. Yani bir ekmek yedim yağlı. Şimdi de kahve içiyorum. Annem de aşağıda ama görünmüyor galiba. Ben görmüyorum yani. Anne ne yapıyorsun?
Oturuyorum aşkım, seni dinliyorum. Kahvaltını hazırladım, okula gideceksin şimdi sen.
Anne bu okulu 10'da falan yapsalar olmaz mı?
Vallahi olur aslında da işte öyle dünyanın her yerinde kural aynısıdır. Erken başlar.
7.30'da uyandım.
Yapacak bir şey yok ki, nedir?
Ben bir de 12'de uyudum. Uykum gelmedi aslında. Yargı diye bir dizi var, onu izledim. Uyuyamadım bir türlü. Yeğenlerim falan geldi dün işte. Onlarla biraz oynadık, enerji topladım.
Başka dün ne yaptın?
İngiliz matematik dersi yaptım işte.
Hı hı.
Bir de saz dersim vardı.
Hı hı. Bayağı yoğundun dün Meryem sen. Ben de yoğundum, sen de yoğundun.
Yani yoğunluk güzel ama keşke olmasa.
Bu arada arkadaşlar ben şey diyecektim. Ben melatonin içiyordum, biliyor musunuz bilmiyorum ama melatonini bıraktım. Kendim bıraktım yani doktor tavsiyesi. Zaten doktor dedi ki hani yani şey uykunun düzeldiği zaman bırakabilirsin. Onun hakkında belki detaylı bir şey çekebilirim. Melatonin nedir ve nasıl bıraktım falan. Öyle. Bir de benim baston gelmişti. Akıllı değnek ama geri gönderip yeni bir tane almamız lazım çünkü yani gönderdik ama işte yenisini almam lazım çünkü boyu bana uymuyor yani ta şurama geliyor başıma kadar. Öyle.
Okey.
Anne bana vitaminlerimi getir, kapatma.
Ben böyle geçeyim. Al vitamini silmişti zaten hocam benim al.
Ha, sildin mi?
Sen silmiştin ya. Evet.
Günaydın diyormuşum. Vitaminlerimi içeceğim. D vitamini. Böyle dil altı şeyi bu. Bunu böyle şey yapıyorsun işte. Sonra diline bir fıs sıkıyorsun böyle. Tamam. Böyle. Benim vitaminim çünkü 15'e inmişti. Bunu içmem lazımmış. Çok kötü bir tadı var. Öksürük için ne yapsın annem arkadaşlar yazın. Annem sürekli öksürüyor. Dua edin anneme.
Abartma.
Niye?
Ben bir sürü şey yaptım zaten, bir sürü şey biliyorum ama tamamen kesilmiyor yani.
Kesilsin. Dua etsinler. Merhabalar. Şimdi ben yürüyüş yapıyorum annemle. Tesco'ya doğru yürüyüş yapıyoruz. Burada bir market var Tesco diye. Londra'da. İngiltere'de yani. İyi bir market diyelim. Saçımı mı düzelttin kız?
Evet.
Bugün bayağı enerjikim.
Enerji mi yapıyorsun?
Anlam yok, hapse gireriz.
Hı. Oo.
Çalıyı kim buraya koymuş?
Meryem araba geliyor. Tam ona geçerler. Dur. Gel turn hadi. Kaldırıma çıkalım aşkım. Adam geldi ya dur. Hadi.
Adama gülümsemeye çalıştım. Olmadı galiba.
Direkt var, direkt var.
Tamam anne, sen bana ne var ne yok söylemene gerek yok. Baston bir işe yarıyor değil mi?
Yarıyor mu?
Bu baston şey için. Bak insanların hepsi böyle aslında. Mesela okuldaydım, yine aynı şey oldu. Bir oğlan küçük yani. 10 metre ileride şey var, bana diyor dikkat et. Yani bekle.
İşte psikolojik bendir aşkım.
Psikolojiniz bozuk sizin.
Kendimi ben bilerek tilki atar mıyım? Baston ne işe yarıyor sanıyorsun?
Ne yarıyor? Sen gitmem yarıyor. Sola doğru dönsen. Çünkü burada yol bitiyor kaldırım. Çünkü burada tamir etmediği için normal kaldırımda inmek zorundasın. Normal yola gireceğiz.
Gidiyorum bütün aşklar üzerimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım. Bir de yeni başlangıçlar. Bir ben, bir kendim gidiyorum. Çok mutluyum şu an.
Diyorsun.
Anne bir şey soracağım.
Sor.
Diyelim yolda bir görme engelli gördün. Karşıya geçecek. Ama yani önünde böyle büyük bir kova var ya da bir şey var. Durup o kovayı kaldırır mısın yoksa yürüyüp geçer misin? Hatta bunu herkese soruyorum. Yorumlarda yazın.
Nasıl kovayı kaldırır mısın? Yardım ederim.
İyi.
Kaldırma gel.
Ama çok acil bir işim var. Bir randevuya yetişmen lazım.
Acil ne olsun? Randevu iptal olsun, sorun değil. Bir insan hayatında önemli değildir aşkım.
Vay be. İnsanlık ölmemiş.
Yani sana kalp görmemiş.
Sen de bana bir şey sor. Sohbet edelim.
Ben ne sorayım Meyremciğim?
Bilmem, her şey olabilir.
Hayatından memnunsun Meyrem. Yaşamdan
Hayatımdan memnunum. Enerji.
Ha, ne? Bir daha söyle hele.
<laughs> Enerji.
Bir daha söyle hele. Ha, şimdi Meyrem başladı enerjiye.
Yok ben başlamadım. Şaka yaptım onu da. Arkadaşlar ama çok mutluyum. Bir neden yok yani. İçimde mutluluk var.
Mutluluğun hep böyle olsun Meyremciğim.
İnşallah.
Şimdi karşıya geçelim ki ne? Daha rahat bir şeyin olsun. Yürüme şeyin kaldırma.
Tamam. Bu kaldırım biraz daha yüksek bir kaldırım olsa iyi olur.
Hani markete bu biraz düz. Ama işte sen ona öyle olduğunu bilmen lazım artık.
Evet.
Hani kadın burada öğretmişti, hatırlıyorsan bana öğrettiği zaman.
Aynen. Biliyorum da.
Ben de ona göre yürümeyi ayarladım sana.
Bir de elektrikli arabalar var.
Neler?
Elektrikli arabalar var ya.
Ha.
Bizimki de elektrikli mi? Bilmiyorum. Ama ben ha değil.
Yok değil.
Ben elektrikli arabayı sevmiyorum aslında.
Niye?
Çünkü mesela kocaman traktörler var. Bu ağacı kim buraya koymuş?
Koyuyorlar işte. <laughs>
Traktörler var. Ondan sonra traktör ve elektrikli araba diyelim ki yan yanalar ve trafik var yolda. Traktör ya da uzakta ama elektrikli araba yakınında. O arabanın sesini duyamıyorum yeteri kadar.
Aha.
O yüzden elektrikli arabalar aslında görme engelliler için bir de advantage.
Aha, diyorsun. Doğrudur.
Maç izliyorlar. Ses ne?
Arasında mı açıldı ne bileyim.
Dışarıda maç izliyorlar.
The referee actually saw that. He just turned round and saw two players on the floor and thought, you
Güzelmiş. Ben de izlesem.
İzleyebilirim.
know what, there probably was a foul there.
Normaldir. Hayattır.
Yani bu arabalar konusunda hiç pozitif düşüncem yok. Tamam, çevreye zarar vermiyor. Güzel ama çevredeki insanlara zarar verebilir o araba yanlışlıkla. Mesela bizlere.
Yani sessiz olduğu için duyamıyorsun sesi.
Evet, sessiz olduğu için trafik sessiz olduğu için evet.
Açıklamasını yaparsan daha güzel olur değil mi?
Mesela normal arabaların sesi duyuluyor ama elektrikli arabaların sesi duyulmuyor. Sesi duyulanların da mesela Tesla çok pahalı. Hani insanlar maddi durumu iyi değil. Tesla nasıl alacak? Yani ben şahsen alamam. Anne sen alabilir misin?
Evet. Alamam da şimdiki arabalar hepsi sessizdir ama. Onu da söyleyeyim sana.
Ama Tesla'lar var mesela. Yüksek fiyatlı arabalar var ya Tesla.
Olabilir.
Onlar var ama onlar da işte pahalı.
Sen araştırıyorsun ve biliyorsun bunu.
Evet ama işte insanların çevreye zarar vermemesi lazım gerçekten. O da bir gerçek.
Çalıya takılacağım yine. <laughs> Dikkat et. <laughs> Takılmadım, takılmadım. O ara çakılacağım. Bak şimdi duvara yakınlaştım. Söyledim ama biraz geç bakalım.
Geç kaldım.
Söyleyince kızıyorsun ya.
İşte o bastonu ben alacağım. Akıllı baston var. WeWalk diye. Hatta Türk biri yapmış.
Aldık.
Aldık ama yanlış size'ı göndermişler. Çok sesli ya. İşte neyse.
<laughs> Çakma lafları.
Ay! Sen ne yapıyorsun yavrum? Bana niye vuruyorsun? Ben sana ne yaptım?
Ha, <laughs> Ağaçlarla, ağaçlarla konuşan kızım.
Ağaçları çok seviyorum. Ağaçlar beni sevmiyor. Ağaçlar insanlardan daha iyi ama en azından oksijen veriyor. İnsanlar oksijen tüketiyor.
Evet. Doğru söylüyor. Bu da bir gerçektir. Sen şimdi 7 dakika oldu.
Çünkü onu...
Paylaşabilir miyim bunu?
Kapat.
Tamam, o zaman kapatıyoruz.